Ya bir anda işte ne olduğunu bilmeden bir patlamayı duyduk. İlk patlamayı duydum, dışarı attım kendimi. Şurada durdum. İkinci patlamada zaten olan oldu. He, ikinci patlamada evet. Birinci patlamada yalnız içeriden hasar gördüm. İkinci patlamada ön hasarımız oldu. Ya var zararımız çok yani benim ne diyelim sağlık olsun. E, başlayacaklar tabii ki. Yani hayat normale dönecek. E, devam edecek.
E, ya- hayat devam ediyor işte gördüğünüz gibi. E, hasar tespitleri yapılıyor. E, şu an biz de haftanın ilk günü olarak iş yerimizi açtık. Zaten, zaten yerel gazete sahibiyim. E, bir gazete çıkaracağız. Onun çalışması içerisindeyiz. Reyhanlı bunu hiç hak, hak etmedi. Hep televizyonlarda seyrediyorduk. Beyrut'u, Gazze'yi. Reyhanlı artık Beyrut Gazze oldu yani. Biz layık değiliz. Reyhanlı halkı olarak bu tabloya layık değiliz.
Yavaş yavaş yani yaralarını sarmaya başladı Reyhanlı. Arkadaşlarımızın cenazeleri var. Onları ziyaret ettik. Bir arkadaşımızın dedesi ölmüş. Birinin babası. Sınıf arkadaşlarımız. Onları ziyaret ettik yani. Acımız büyük. Yok arkadaşımızdan Allah'a şükür yoktur öyle bir şey. Nelerse korkuyoruz yani. Korku var.
Hiç insan vallahi inana, inanası gelmiyor. Hiç Reyhanlı'da böyle bir şey olmadığı için şaka gibi geliyor insana ama maalesef gerçek.
Kemal'in arkadaşlarıydı.